Taliye'ye gelmişim.
Nasıl bir iş bu? Bu nasıl bir iş Allah'ım?
Abi şuraya dikkat et.
Hiç bro. Görüş bro. Gel ya. Bana güven.
O lavuklar totem.
Abi biz biraz safe oynayalım bunlara karşı.
Abi isterseniz 2 level gengi patlatırım bir anda seriden.
Hasar.
Gel.
Takip et beni abi.
Gördüler seni.
Sen bakıyorum ben sana.
Gördüler seni.
Gördüler ya.
Yakalandın çık. Verdim tuşturu. Öldü o.
Aa. Ananı be.
Flash attı ya.
Aldık bunu. Hızlı bu.
Flash attı abi ya götü.
Uçtu ya. Atacağım abi. Ne diyorsun sen ya?
Sniper mısın be kardeşim?
Aslan, aslan abim benim be. Patlat kanka pasif bir tane.
Aa.
Ah lan.
Öldü öldü. Şu an kesti onu.
Aldın abi onu ya. Çok iyi.
Sniper. Ne?
As be.
Kardeş o kadar da yandan gitmez ya. O da bu niye 3 level la? Hadi ya.
Red'den başlamış. Blue'dan mı başlamış o? O çocuk Blue'dan mı başlamış?
Senin redini almış olan. Senin redini. Aynen buldum. Belki skor. Destekleyin. Oluruz. İyi şeyler. Şeyler dedim. Benim orada bir laf oldu. Korkmadı, geriye yürümedi la.
Abi biraz girmeyek ya.
Geriye yürümedi bu.
Bana atlayacak bu, bana atlayacak.
Bekle bekle. Ya sanatladan daha zararlı çıkabilir. Yakaladım ben, o yaklaşamam. Yani bu her artistik yaptığında ben arkadan elinden geldiğince şeyi, Jinx'i geride tutmaya çalışıyorum. Şuraya kadar ama biraz şey kalalım.
Peki abi. Canım. Helalsin be.
Ya sen adı kalsın. Yani savaşa hep yarım candan girecekler. Güçler olduğumuzda da zaten stun mıtan yemeyeceksin. Ben alırım, sen küçüklere odaklan.
Tamam abi.
Ben aldığımda sana tam parası geliyor değil mi?
Aha. Bunlar abi komünist.
Vallahi eskiden ya.
Sen anarşist misin?
Oldum galiba. Patız biraz.
Ben...
En canı az zaten. Savaşa hazırım da agresifliği bekleyek. Atamadı stun.
Aha.
Atamadı stun.
Bekletiyorum, bekle, bekletiyorum, bekletiyorum. Aa. Öldü o ya.
Bunu al.
Öldü o.
Bunu ben alacağım diye çok beklettim ya.
He.
Keşke bekletme.
Bu kötü, kötü oldu ya.
Ya oyun oyna. Ev var.
Bekle W bitsin. Heh.
Jinx'e vursan tuşur attım oyna.
Ben...
Ben al.
Abi yardım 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 yardım. Oha nasıl ya?
Oha. Bu ne ara alt oldu lan?
Kata döner toplar orayı ya.
5 level ya. Orada ayrı yürüdük. Bana beraber ilerlemiş olsun.
Fanilerin döngüsü bir kez daha
Malphite'ın
Bunları vuruşçuk yapacağız böyle ya.
görüşleri var.
Yok o.
Aha. Yakaladım bunu.
Öldü o ya.
Aldım bunu. Güzelsin. Hadi devam.
Prangalarımı ben seçtim.
7.
Kaçsa da saklanamaz.
Ey verdim.
Ah be oğlum.
Be keşke salsaydın ölmez.
He lan niye çaldın oğlum?
Kanka kaçacak sandım. Anlık Q
Yo
Da mantıklı ya.
spamladım standdayken.
ben seni bilerek önüne geçtim sana vurmasın diye.
Ben standdayken anlık kaçar maçar Q spamlıyordum da üst üste gidince.
E saliseden geç gel. Böyle mal çok Katan'da yapacak bir şey.
Bizim Kai'Sa'ya da 3-5 bir şey salmamız lazım ya.
Ya da bir şey.
Demacia doğru dersleri çıkaramamış.
Şunu da hiç.
Burada.
Gel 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 Jinx'e yürüyek. Gel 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 gel. Oynadık.
Pump var.
Kesin kaçmaya çalış.
Aga.
Ha niye basmıyorsun? ADC oynamaya alışkın değilsiniz ya şifa yap.
Abi sen niye killleri çalıyorsun benim? Kaç sen kaç.
Her an ölebileceğini düşün.
Takip eder mi acaba?
Sanmıyorum abi. Ediyor da salak. Abi çıkarabildiğin hasar çıkar bana, çocuk da oynayacağım.
Gel.
Ne yapıyor? Abi ben onu keserim. Çık geri. Sen de kestin.
Tamam Furkan abi aldın onu helal.
Jinx'in ultisi yok.
Knight bıraktı ya.
Adam item almış ya.
Gel bak. Geldim ona. Kaysa oyna.
Çok hasarı var ya.
Beyim.
Saçma hasarı var çocuk.
Beyim sıkıntı.
Öldü o ya.
Korkma korkma.
Helal.
Yakaladım. Çok güzel. Ver. Ejder yapar mıyız siz?
Malphite ultisi geliyor bak.
Bekle bekle bekle.
Ananı sikeceğim bu ne ya?
Ah, <laughs> tümü yiyecekti. Benim Zhonya var, bana atlamaya çalışır. Çok güzelsin be.
W atamadım sana ya. Helal.
Oğlum Lee Sin çok güzel doşladın onu.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Neyden doşladın? Şey mi attın?
Abi yani bizim de var yani bir şeyimiz yani.
Sen mi attın? Yani anlayamadım ben, totem diyor çünkü. Direkt mi doşladın totem?
Tamam.
Yok totemle dodge'ladım da.
Eskiden onurdum.
Yani son saniye burada bir tane totem varmış. Süresi bitiyormuş. Onu attım. Yani oraya bir totem atmışsınız da onun şeyini dodge'ladım. Ben diğer lane'lere gidemedim ya.
Kanka diğerlerine gitsen zaten <laughs>
Kanka kanka kanka.
Yarra yiyecekler de. Ya en azından hani sizi bir aradan çıkarayım diye şey yapıyorum.
Kılıç bulsam kanatlarını keser.
toparlıyoruz ya.
Gitmez. Şey bize gelecek.
Beni acımdan.
Tam vurabileyim bunu. Vurabileyim ya. Başladı. Ha, E versem çok
Karanlık gerçeği gösterir.
geliyor.
Bunu keseriz artık.
Atla bana.
Abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çık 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 çık, oynama, çık bak.
Zaten gelecek şimdi.
Gerçek karanlık bir
Benim Zhonya'm var. Ben
Ben alacağım aldım, sıkıntı yok.
alt burada halen. Görüşün var. Hatta bir skor çıkart oradan.
Topla oğlum be orayı. Topladı, helal, tam topladı. Ama öldü yine de.
aynası.
Aga sal sal. Siktir et.
Kanka sıçrattı abi o.
Ultim vardı aslında, ulti atabilirdin o lavuğa ya.
Oğlum beni keserler ki o zaman. Kule salalım mı abi?
Burayı salalım ya.
Herkes kırar sevdiğini.
Oo. Zıpçık.
Bana.
Teninin toprağa değmez.
Ben sana abi o zaman bakıyorum sana.
Bak.
Ama şunun ultisi.
Bana ya. Banayım ben. Pro değilim.
Çıktım abi.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum. Haklı olarak korkuyorlar.
Aynen kardeşim.
Acıyı hissetmek.
İyisin. Deriden geldin ki.
Hücum! Bir hismiş.
Oo, oraya var topladın oğlum sen.
Alırsın ya. Her türlü. Her türlü.
Bak adamlar onu atacak. Burası wardlu abi ya. Onun sitesi yok, onun sitesi yok.
Öyle öyle öyle. Peki tuttun mu sen?
Bak ulti at kurtul. Ulti at kurtul.
Çek mi lan?
Kaçmanın faydası yok.
Ata aha. Hadi oğlum oynasana. Ne yapıyorsun oğlum?
Çok güzel lan.
Ya abi FF verek vallahi ya.
Yok lan. Peki. Kanka ben deli vuruyor.
Yasuo oyna, hiçbir şeysi yok Yasuo, Allah için oyna ya.
Diyorum yani. Niye ult atmadı ya?
Yarram olmaz.
Yok tamam. Devam devam devam. Peki.
Karanlığı
Atmıyorum. Ben
Leşim leşim. Pantheon beni kesecek ha.
nasıl aldım burayı ben bir de gidiyorum. Heh.
Bak bir buçuk iten Pantheon beni kesecek şimdi, izle.
Geldim o. Başmak yakın kal.
kadar karanlık değil.
Oyna. Aldım.
Amına kodumun evlatları her şeyini atıyor ya. Abi kesin şunları.
Abi bunun
Hiçbir şeysi yok,
Ultisi var mı?
ultisi var mı?
hiçbir şeysi yok, hiçbir şeysi yok.
Şifa şifa.
Aman her şeyini bana attı.
Beni şekillendiren
Nereye gitti o? Ne yapıyorsun? Aa.
Arvadını E'ye atamadım. Ya bir saniye ya. E'ye bir saniyede.
Hepsini bana attı.
Kaç lan? Kaç lan?
doğru. Patlamış bir kalkan.
Abi bekle.
Abi geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Gelsin.
Çıkın abi oradan. Ben de geldim.
Aldın mı sen onu tam?
Oğlum ki ne oluyor lan?
Bana gel, bana gel, bana gel.
Geliyorum. Çık oradan.
Sen yemeyeceksin. Attım bunu ultiyi.
Hacı ben de geldim.
Oyun. At aldım onu. Tamam değilsin.
Bana nasıl?
Ya 40 saniye 10 saniye ejder var kanka. Bu ejderi benim çok. Şimdiden atlayalım gelin. Hemdir şudur budur görüşümüzü sağlayalım. Ben orada. Sen elinden gelince görüşlerini harcama.
Aldım.
Alın.
Kalbim hala.
Da burada. Ya. Hadi denerse yalarım. İşe durma. Aslında ejderi aldık. Yapacak bir şeyimiz kalmadı burada. Çıkmak yola gibi ya.
Çıkalım abi ya. Burada ne yapacağız daha?
Abi buradan.
Acı onurdur.
Gelirse rahatsızım veririz. Ya Kata toparladı bir de Kata bizden ne oynuyor ya. O güzel. Ama Malp'ı alırız ha. Yaklaşsa Malp. Oyna.
Abi Jinx'e döneceğim.
Tut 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 girelim. Gireyim mi?
Git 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 git.
Gir gir.
Pardon direkt çok güzel çok güzel.
Tek attım.
Malp'tan Pant burada. Malp şurada bir yerden çıkabilir bak. Dikkat edin. Pant burada. Yasuo bizden gelmesi lazım yani.
Abi reset. Ben bunu alacağım.
Malp geliyor dikkat.
Alt bak burada bak bak bak.
Oynayacağım ona.
Çıkın abi, ben yokum ben yokum ben yokum.
Gel gel benden oyna sen.
İç içe durma abi, dar alan burası, bir ultiye yamuluruz.
Gelsene.
Aynen abi, bununla içine durmayacağız. Ben de geliyorum ama ultim yok. Civayı aldım.
Değil mi lan? Ya. Bir saniye E var.
Sen çık.
Şey yaparım. Al onu.
Aldınız helal oğlum. Dönün şu çocuğa. Şu çocuğa dönün.
Aldın ultisi hiçbir şey yok.
Al onu.
Çok güzelsin be.
Öldü. Helal dön kanka. Bir anda Seju'ya. Dön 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 dön.
Döndük döndük döndük.
Ultisi yok onun.
Gel. Seju hiçbir şey yapamaz.
60 da olabilir.
Gel.
Atmamış da olabilir bilmiyorum. Ama yok diye biliyorum.
Kata kaç lan. Kata kaç lan.
Ace yok galiba ya.
Yakalayamaz.
Helal. Ultisi yokmuş aynen.
Aldık.
Öldü.
Çok güzel.
Helal.
Güzel güzel.
Ne kadar çabuk düştüğünü
Oğlum ne maç dönüyor lan.
Rahat ol.
Öldü ha.
<clears throat> Öldü.
zincirlerle bağlıyız.
Ben şu an felaket hasarım.
Abi senin her Q attığına ben W atacağım. Her Q'na W. Ama şu an yok. Dikkat et abi sen. Geri gel abi.
Al bunu. Al bunu.
Gireyim mi onlara?
Bekle bekle.
Niye ultini atmadın be güzel kardeşim?
Al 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 şunu. Çok güzel. Al. O baron.
Boro.
Jinx'i arkada bir yakaladım. Kim gördü Jinx? Kimse görmedi mi yoksa ben kendim mi aldım?
Ben gördüm. Ben.
Bunu yakalayacağım, bunu da bitiriyoruz. Zhonya'm yok, ben uzak. Ejder yapın.
Oynuyoruz mu buna?
Ejder'e dönüyorum. Diyeceğim gel yağlak amına.
Başladılar başladılar.
Aynen kardeşim aynen.
Topraktaki her çatlak
Aynen aynen. Bak yakaladınız beni. Gel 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 gel, takip et sen.
Aynen. Ulti at bana.
Beni takip et gel. Ah, Zhonya'yı basamadım. Malp'ı aldım. Bu adam Malp ölür. Ben lazım. Atış ben bastı acaba? <laughs> Mal herif. Yok.
Aha Yasuo'ya bak. Delirdi olan.
Yasuo toplaması lazım bu saatten sonra.
Yani orayı toplaması lazım.
Yani daha toplayamıyorsa
Hiç siperleri yok. Her şeylerini bana attılar. Ejderi de aldırmadım.
Ejder aldılar ama. Aldı.
Geldim ona.
Geliyorum ya. Malphite'e bak, Malphite'a bak.
Çık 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 çık.
Bak, Malphite geldi.
Çık vardım
Çıktım çıktım.
Çık.
Malphite'ın. Çok güzel. Yetişebileceğim mi lan acaba? Pant gelemeyecek TP'ye. Geliyorum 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 geliyorum. Devam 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 devam.
Eyvah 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 ben
Morde bak çık.
Yetiştim sana, yetiştim.
ulti atacak bana, benim şeyim yok.
Hiçbir şey atamaz o.
Abi sen büyük adamsın ya vallahi diyorum.
Hiçbir şey atamaz. Hatta öldüreyim mi bunu?
Öldürsen abi.
Abi dur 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 dur. Çık çık. Sen çık.
Çıkmam.
Ak güzel be. VP. Şöyle yok, devam. Anasını satayım, şimdi birimizi öldürünce kuduracak bu. Niye devam ettim ki ya?
Çıkın işte dayı. Dayı ölmeden.
Çık sen de ölme ya. Diyecek. Geldim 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 geldim.
Savaşın gerçek bedelini unutmuş. Ben hatırlıyorum.
Gel. Gir. Gir gir gir. Oyna.
Bir dakika abi oynamıyorum şu an. Şunu şu.
Bekle şey yapayım da.
Jinx'i yakaladım oyna. Jinx'i yakaladım oyna.
Ah be.
Biz. Buna tuşturu verdim. Ben öleceğim büyük ihtimal de. Tuşturu verdim ölür. Jinx'i alırsınız be.
Aa.
Kai'Sa'm yok. Kai'Sa ne yap?
Abi ben direkt
Tank gelmeden Kai'Sa'yı almanız.
Geri
Kuleye vururlar. Kaç base'e kaç. Kaybedecekler seni.
amına koyayım ya.
galiba. Yani.
Elimizden geleni yaptık ya.
Yaptık abi ya.
Bak böyle desin Yasuo, kötüydüm aga kusura bakma. Canım yesin amına koyayım.
Harbiden. Oğlum sıçarım çarkınıza ha. Ne yapıyorsunuz la? Beyza artık mı yapıyorsunuz bana? Gel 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 hadi.
Jinx korktu amına koyayım.
<laughs> Sorun çok benim ya.
El ayağı titredi be.
Alp geri şeye döndü ya, tanka döndü ya. <laughs>
Korktu ya bir.
Abi çok sıkıntı kompozisyondu karşısı ya.
Karşı bir